Takdiri anlamayıp, senin için olması gerekenleri anlamayıp, sadece duygularının ardında tutturduğun bazı meseleler. Talebin hep bu yönde bir inat halinde. Halbuki sana bildirilen başka, gelecek, senin için tayin edilmiş, senin için hazırlanılmış, senin için yaşaman anlamında sıralanmış meseleler. Ama senin duygularınla baktığın, kalbi dinlemeyi bilmediğin için senin olması için tutturduğun arzuların, senin için daha doğru olacağını bildiğin isteklerin. Ama takdir bu konuda senin isteğinin denkliğinde değil ise süreci uzatıyorsun, zorlaştırıyorsun, uzaklaştırıyorsun. Böyle böyle yılıyorsun, bıkıyorsun, bırakıyorsun. Sonra da diyorsun ki dualarım kabul olmuyor. Belki de dua etmenin başka bir dili vardır. Başka bir usulü vardır. Başka bir kuralı vardır. Belki de sıralama önce kalbe geleni dinle. En doğrusu geliyor senin için. Anla. Bu olsun diye talepte bulun. Çünkü çoğu kez yaşanılan da taleplerin çok senin için yaşadıktan sonra istediğin kadar muhteşem olmaması. Çok yaşanıldı değil mi böyle şeyler? Takdirleri dinlemeyi bilmeli insan. Bunun yolu kalbe gelenleri dinlemekten geçiyor aslında. Çünkü en yüksek olurlar buradadır. Belki de Rabbin verdiğini alamadığımız kısım da burasıdır. Buradan gelen dil sana anlatıyor. Sense başka yeterli yükseklikte olmadığın için, duyguların buna müsait olmadığı için sen de başka isteklerde. Takdirlerin de bedende uyumlanma ve bedende yaşanılır hale gelmesi için denklik gerekiyor. Öyle kolay değil. İstemenin de, duanın da ilmi var. İnsanlar gün batımında el ayak çekildiğinde, karanlığa kaldığında, bir senle öteki sen arasında mesafeyi daralttığında, alıp karşına konuştuğunda, Dinginleşmen için bir vakit tayin etmen gerekiyor. O dinginleştiğin vakitte bir sor hele. Rabbim benim için takdirleri bildir. Bileyim, ben de ona göre takdirlere denklik eyleyeyim. Veren de Allah, alan da derken buralarda geziyor işte. Alamıyor musun? Bırakamıyor musun? Her insanın bunu yapması gerekiyor gecenin belli bir vaktinde. Her insanın kendi durumuna göre de bu vakitler değişir. Öyle kutsal zamanlar yok. Kutsal vakitler yok. Kutsal günler yok. Denklik eylediğinde ve yaptığında sen kutsalını yaşamış oluyorsun. Sormalı insan. Baş başa kaldığında Rabbim benim için takdirlerin nelerdir? Hazır olayım yaşanılara. Yaşanılır hale getireyim. Bu bir dildir. Belki aracılarıyla bildirilir, belki de titreşimlerle, enerjilerle ya da nur dersin. Bazen konuşur Rab, kalpten gelir. Kalpten gelir ve konuşur ama buna herkes hazır değil. Belki aracısını tayin eder, dilini belirler anlaman için. Ama sen kapını kapattıysan hepsi geri döner. Takdirleri anladın ve onun için yola çıkacaksın. Burada niyet önemlidir. Niyet bedenen ve ruhen hazır oluşluğa geçiştir. Şartlamadır. Emir vermedir. Bedenin efendisi olman gerekiyor ya. Aslında bilinç noktasında bir komutan edasıyla bedenine emir vermedir. Hazır ol, bunları yaşayacağız. Rabbin senin niyetinle işi olmaz. Yapılanlara bakılıyor. Yoksa bozulan her niyette senin yaşantın allak bullak olması lazım. Niyetler kendine edilir. Kişinin kendisine ettiğidir. Bu yapılacak, hazırdayım ve ben gayrete geçiyorum. Beynen ve ruhen kabul ettiğinde sen artık yaparsın.
Bilinç her şeyin efendisidir aslında. Gaddar efendi de vardır, zalim de vardır, bilgi olanı da vardır, anlayanı anlamayanı da vardır. Öyle değil mi? Efendiler değişir durumlarına göre. Bilinç de efendidir. Bedenin efendisi. Ne kadar bu genişse bu efendinin sadece gördüklerinde değil, görmediklerinin kısmına kadar ulaşabildiyse ufku, o efendi zaten hem bedensel hem de ruhsal kontrolü ele almıştır. Niyet kişinin kendisine ettiğidir. Takdirleri anladıktan sonra niyet önemlidir. Şartlayacaksın kendini. Yapman gereken ve yapmaman gerekenler senin zaten kayıtlarında var. Sadece uyarıcıların seni bunları anlamandan uzak eder. Uyarıcılarına yönleneceksin. Niyetten sonra uyaranlara bakılır. Hangisi yürümek istediğim yolda bana destek, hangisi de engeldir. Bunu her şey için söylüyorum. Kişiler, olaylar, mekanlar, uyarıcılara bakılır. Ve bu anlamda bir temizlik başlar. Çünkü niyetini yaşanılır hale koyabilmen için senin yolların temiz olması gerekiyor. Destekleyen mi var? Engel olan mı? Bunlardan da arındın mı? Kayıtları dinleyebilmen için niyetinde dimdik, yapabilir bir halde ve şartlanmış bir halde yolunda devam edebilmen için uyarıcıları temizledin mi? Hepsini yaptıktan sonra her yeni güne başladığında ve her yeni günü bitirdiğinde kontrol edeceksin. Bugün neleri değiştirebilirdim? Neleri konuşmalıydım, konuşmamalıydım? Hangi zamanım hebaydı, hangisi hak ettiği gibiydi? Gecen nasıl geçti? Ne kadarında kendinleydin? Günün nasıl geçti? Ne kadarında kendinleydin? Her gün batımında ve her yeni güne başladığında gününü kontrol edeceksin.
Kendine kızdığın, öfkelendiğin durumlar var ise gün yoklamalarında onu nasıl temizleyeceksin bilmen gerekiyor. Önce ruhunla konuşman gerekiyor. Hangi duygunun bu yanlışı yaptırdığını bulman gerekiyor. Egon mu? Öfken mi? Kinin mi? Yetersizliğin mi? Hangisi bu yanlışlığı yaptırdı? Onu bulman gerekiyor. Onu bulduktan sonra da onunla konuşman gerekiyor. O duyguyu bedenleştirerek. Neden yaptın? Seni bu duruma iten neydi? Bırak duygu anlatsın. Belki kadın gibi, belki erkek gibi. Bedenlensin ve anlatsın, bırak. Anladın mı onu? Sonra onu ikna etmelisin. O durumdan çıkarman gerekiyor. Bir çocuk gibi. O ikna olmazsa bir sonraki hatalarının esas sebeplisi hep orada. Sadrın biraz aşağısındadır duygular. Midenin yukarısında, kaburganın bitimindedir. Duygular burada birikir. Hormonlara etki eder, bedene yayılır. Sonra bir kıyafet gibi giyersin. Artık duygun sen olursun. Onu anlayıp ikna edinceye kadar bunu devamlı yapman gerekiyor. Yap ki bir daha hatalar olmasın. Aynı hataların etrafını dönmeyesin. Hallettin mi bu duygunu? Bir daha yapılmayacağından emin oldun mu? İkna ettin mi? Yanlışa sürükleyen iticiler yavaşlar. Gitgide söner. Çünkü hep bu negatif duygulardan dolayı insan cehennemini ilan eder. Hatta dünyayı bile yakar. Öyle illettir işte. Başkasına bela olur. Başkasına zulüm olur. O duygular büyüdü mü de en büyük şeytan olur. O negatif duygular var ya, şeytana uydum mu derken belki de kendi kendine uyuyorsun. Hallettin mi negatif duygularını? Hep kalpte de kaldın mı, anladın mı meseleleri? Takdirleri, niyetleri, negatif duyguları hepsini anladın mı? Her gece göğe çıkmalısın. Kendi yıldızını bulmalısın.
Bunu yapıncaya kadar her gece bunu kendine ödev bellemelisin. O yıldızı buluncaya kadar. Ve yıldızda da buluşman olduğunda belki de üst bilincin için bir basamaktır. Pikitele. Belki senin yıldızın üst bilincine bağlıdır. Her irtibatın kopuk olması senin yıldızından uzak olmanla alakalıdır, bilebilir misin? Yaşamadan bilebilir misin? Gitmeden bilebilir misin? Yeni düzenin yeni bilgileri bunlar aslında. Aynılar bitti. Aynı şeyleri anlatanlardan uzak durun. Hayatlarındaki en büyük zorlukları yaşayacak o kişiler. Değişmedikleri için. Yükselmedikleri için. Bilgiler değişecek. Neden? Yükseliş var, herkes yükseldi. Üst bilinç, bilinç atlaması, bilinç sıçraması. Bunlar mıdır sebep? Bilinçler yetersiz kaldı. Dünya frekansına bilinçler yetersiz kaldı. Her ne kadar bir yerlerden bilgiler getiriyorum diyenler daha üstlerine çıkmalılar. Burada kalmamalılar. Yetersiz kalmamalılar. Bunu yapmazlarsa görevli oldukları için ve yükselmeleri gerektiği halde bunu da yapmadıkları için zorluklar yaşanılır. İster ne kadar bilgiliyimin derdi olsun, isterse kitlemi etrafımda tutayım ve sayısını artırayım derdi olsun. Yükselmeni engeller. Bilinç sıçramaz. Sıçrayanlara denk olmaya çalışır. Yükselenleri anlamaya çalışır. Yoksa bilinç yükseliyor, her şey aynı mı kalıyor diyorsun. Bir şeyler yükseldi ki bilinçler aşağıda kaldı. Evreni küçümsemeyin. Sistemle dalga geçmeyin. Her şey yükseldi, bilinçler aşağıda kaldı. Her şey sıçradı, bilinçler anlamaya çalışıyor. Bilinçler sıçramaz. Sabit olan bir şey sıçrayabilir. Bilinçler sabit değildir. Fiziğe aykırı anlattıklarınız fiziğe. Bilinç de keşfedilecek, görünür hale gelecek, somut olacak. Bilimin en büyük önderliğini yapacak. Çok uzak değil. Bilinç sabit değil.
Neyin sıçraması? Hareket edenleri anlamaya çalışıyor bilinç. Sıçrayanları ve bir ana merkeze bağlı. O ana merkezden ne kadar uzakta burada ruhunu seçip gelip bedenlendirildiysen bunu anlamanın düzeyi için söyleniyor bilinç. Atomları yönlendirendir bilinç. Enerjiyle oynayandır bilinç. Ben bunu buldum. Ben böyle haber alıyorum. Almıyorsun, bilincindekini aktarıyorsun. O zaten senin kayıtlarında var. Sen olduğunu hatırlıyorsun. Hatırladığını da insanlığa anlatıyorsun. Daha hiçbir keşif yok. Bu az geliyor, bu. Sancı da bu. Ben buradan haber alıyorum. Bunlarla görüştüm. Kayıtlarımdakini hatırlıyorum ve aktarıyorum. Çünkü o bilinç bunları zaten yaptı. Hadi bilimciler. <laughs> En büyük sorumdur. Düşünün durun.